Merhaba arkadaşlar. 4. ünite Gençlik ve Değerler. Ünitemizin bu bölümünde değerlerin oluşumuna etki eden unsurları, gençlerin kişilik gelişiminde dini ve ahlaki değerler ile örf ve adetlerin yerini öğreneceğiz. Değerler ve değerlerin kaynağı konusuna gelince, değer bir milletin sahip olduğu sosyal, kültürel, ekonomik, bilimsel alanlardaki maddi ve manevi ögelerin bütününü ifade eder. Bu tanımdan hareketle değerler, maddi ve manevi değerler olarak sınıflandırılabilir. Maddi değerler bir toplumun kültürel, tarihi ve bilimsel ürünlerini içerir. Bir topluma ait binalar, giysiler, araç gereçler bu tür ögeler, değerlere örnektir. Manevi değerler ise bir toplumun gelenek, örf, adet ve inançları, duygu, düşünce ve davranışlarıdır. Kültürümüzün bazı ögeleri hem maddi hem de manevi değerleri bünyesinde barındırır. Mesela tarihi camiler mimari eser olarak maddi, dini bir yapı olarak da manevi değer taşır diyoruz. Değerler konusuna göre ahlaki, dini, sanatsal değerler olarak sınıflandırılabilir. Bir duygu, düşünce ve davranış ahlaki, sanatsal ve dini açıdan farklı kavramlarla ifade edilir. Değerlere ahlaki açıdan iyi ve kötü, sanatsal açıdan güzel ve çirkin, dini açıdan helal ve haram kavramları kullanılır. Bireyde değer oluşumu ilk olarak ailede başlar. Değer anlayışını etkileyen diğer unsurlar ise kişinin yaşadığı sosyal çevre, toplum ve aldığı eğitimdir. Değerlerin oluşumunda en önemli unsur ise kişinin benimsediği dindir. İnsan bir aile, toplum, kültür ve tarihin içine doğar. Birey doğup büyüdüğü toplumun dini, ahlaki ve hukuki değerlerinden etkilenir ve kişiliği bu değerlere göre şekillenir. Değerlerin oluşumunda dinin etkisi konusuna gelince, toplum içinde huzurlu yaşamak için insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen bazı kurallara ihtiyaç vardır. Her toplumun insan ilişkilerini düzenlemek için yazılı veya yazısız bazı kuralları vardır. Din, ahlak, örf, adet, gelenek ve hukuk toplum düzenini sağlamada belirleyici olan kurallardır. Din ortaya koyduğu ölçülerle insanlar arası ilişkileri düzenler, bunu yaparken bireyin ve toplumun değer yargılarını da şekillendirir. Bir diğer konumuz ise değerlerin oluşumunda örf ve adetlerin etkisi.
Her toplumun din, dil, edebiyat, sanat ve felsefe anlayışlarıyla şekillenen bir kültürü vardır. Örf ve adetler de bir toplumun kültürel ögelerindendir. Örf, bir toplumda uygulana gelen ve nesilden nesile aktarım yoluyla devredilen değer ve davranışlardır. Adet ise bir önceki nesilden görüldüğü şekliyle tekrarlanan toplumsal alışkanlıklardır. Örf ve adetler bir toplumun duygu, düşünce ve tutum ve davranışlarını etkileyen yazısız kural ve uygulamalardır. Tarihi süreç içerisinde oluşan örf ve adetlerin ortaya çıkmasında pek çok faktör etkilidir. Din bu faktörlerin en önemlilerindendir. Burada bir örnek vermek gerekirse kültürümüzdeki birçok uygulama dinden etkilenmiştir. Örneğin ad koyma, sünnet, mevlid, cenaze, nişan, evlilik merasimleri, bayram, taziye ve hasta ziyaretleri gibi uygulamalar kültürümüzün bir ögesi olmakla beraber kaynağını büyük ölçüde dinden almaktadır diyoruz. Ayrıca toplumumuzda anne babaya saygı, selamlaşmak, akraba ziyareti, vatanını korumak gibi değerlere de hem örfün hem de dinin gereği olarak hayatta yer verilmiştir diye örneklendirebiliriz. Yine başka bir konuya gelecek olursak, gençlerin kişilik gelişiminde değerlerin yeri ve önemi. Kişilik bireyin inanç, tutum, değer, mizaç, duygu gibi yönleriyle fiziksel, ruhsal ve duygusal özelliklerini içine alan geniş bir kavramdır. Kişilikle ilişkili olarak karakter ve mizaç kavramları da kullanılır. Mizaç, bireyin duygu ve davranış boyutlarını ifade eden bir kavramdır. Bir durum karşısında hissettiğimiz duygu, duygunun ortaya çıkma süresi ve duygu durumumuzun sürekliliğidir diyebiliriz. Mizaç doğuştandır. Karakter ise insanın içinde bulunduğu toplumun ahlak anlayışı ve değerler sistemine uygun bir davranış tarzını benimsemesine denir. Buradan hareketle karakter bireyin zaman içinde kazandığı özellikleri ifade eder de diyebiliriz. Örneğin Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali farklı mizaçlara sahip olsalar da yetiştikleri çevre ve edindikleri ahlak bakımından benzer karakterlere sahiptir diye de bir örnek verebiliriz. İslam dini bireye öğütlediği ahlaki ilkelerle kişilik gelişimini olumlu yönde etki eden mesajlar içerir. Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, kötülüğü ve taşkınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt verir buyurulmuştur. Nahl suresi 90. ayette.
İnsan hayatını anlamlandıran değerlerle ilk olarak ailede karşılaşır demiştik. Çocukların ilk öğrenmeleri ailedeki büyükleri taklit ederek gerçekleşir. Bu konuda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir. Gençlerin kişilik gelişiminde ailenin yanında çevrenin etkisi de önemlidir. Gençlik döneminde eğitim kurumları, iletişim araçları, arkadaşlık ilişkileri değerlerin kazanılması açısından belirleyici bir role sahiptir.